Tamam.
Meydanı boş oldu.
Oradan seyrediyorsunuz.
Seyrediyoruz.
Prodüksiyon.
Bunu hep söylüyorum yani.
Şatonun içine bir ambiyans koyalım. Dansçı gönder.
Ya tabii ki yapacak.
Beyefendi seyret.
Varmış gibi.
Evet.
Siz montajda mı koyacaksınız?
Biraz konuşursunuz diye
Merhaba.
Ya niye?
düşünüyorum.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Biraz herkes küstüğünü hemen tamam bitti yani.
Selam, nasılsın?
Seyirciye ayıp değil mi ya?
Hem de o
Konuşmayın.
Ya bunlar kesin maliyeden.
Anne neyle alakalı
Eyvah.
Soy, soy, burada mısın?
değil. Sözdür, istemedir, nişandır.
Soy.
O süreçte yani böyle daha böyle mantıklı düşünüp öyle karar versin diye düşünüyorum.
Buradayım yavrucuğum, hoş geldin yavrucuğum.
Onu da söylüyorum yani. E kalk bir daha olmadı. Hani insan devamlı yani hep gidiyor böyle şey. Konuşuyorum. Herhalde diyor yani oyun değil diyor. Oyun değil ama işte insanı böyle mahcup edecek duruma da getirmesin yani. E yaptı bugün otobüste de yaptı. Çok böyle köpürüyordu. Ben de onun için dedim hani sen de girme. Çünkü hareket edecek, trip yapacak. Allah'tan geldi yani yüzü gülüyordu yani. Bir problem yoktu. Ha. Senin yüzünden olarak şey dedi işte hani işi ne zaman ki dedi Tayfun'la planladığımız gibi iş yürür ki dedi. Onu söyledi evde. Ama kendi de ağır davrandı yani. Bunu hesaba katması lazım. Bir